Arkadaşlar bu da on yedi Manisa Bursa yüz seksen bir arkadaşlar. Türkiye Ceyhan. Bu kartlarda arkadaşlar U A R T kapalı oluyor. Yani U A R T açmak için arkadaşlar ya bunların yazılımları var ya da yöntemleri var arkadaşlar. İşlem yapılıyor. Bilginiz olsun. Onun alan bizden bilgisayar versiyonu veya Bluetooth modülü alan kişilere bilgisini veriyoruz arkadaşlar. Bakın bastığım zaman bunda U A R T off diyor bakın arkadaşlar. Yani bu U A R T açmak için arkadaşlar kartta bir e, dirençler oluyor. Direnci değiştiriyoruz. Veya yazılımla değiştiriyoruz. Veya başka bir yöntem var arkadaşlar. Bilginiz olsun. U A R T şu anda off. Yani U A R T off olduğu zaman arkadaşlar buradaki bunun M M C'si var arkadaşlar şurada. Soğutucunun altında. M M C'yi kopyalayamazsınız. Bilginiz olsun. Haberiniz olsun arkadaşlar. Veya paneli bakın şu altta işte veya paneli düzeltemezsiniz arkadaşlar. U A R T açmayınca. Veya işte M M C kopyalama, paneli ekran ayarlarını düzeltemezsiniz. Paneli açacaksınız. Yani U A R T açık konuma getirmeniz lazım. Vestel'lerde öyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu servis bile bilmez. Zaten böyle şeyleri servislere falan göstermiyorlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.